Evet, hemen başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Bitcoin sondaki videosuyla karşınızdayız. Neler oluyor Bitcoin'de? Hemen tahtayı bir paylaşalım. Bitcoin'de günlükte W formasyonu tepe noktası kırıldı. Yaklaşık olarak yirmi bir bin üç yüz on iki dolardan geçen tepe noktası an itibariyle kırılmış bulunmakta. Hedef artık yirmi dokuz bin dolar dostlar. yirmi dokuz bin dolara kadar önümüzde sadece bir yirmi beş bin dolar direnci var. Onun harici başka herhangi bir direnç yok. Günlük formasyonlara baktığımız zaman ortalama olarak bir geri çekilme ihtimali var mı? yirmi bir bin üç yüz on iki retest, retest etme ihtimali var. Burada bir retest görebiliriz. Tabii nereden görebiliriz bunu? Onu hep birlikte takip edeceğiz. Bugünlük kapanışı göreceğiz. Haftalık kapanışı göreceğiz. Bunlar çok çok önemli olacak bizim için. Şimdi yirmi bir bin üç yüz on ikinin retesti geldiği takdirde yukarı doğru yolculuk devam edecektir. yirmi bir bin doların altına kapamalar gelmediği sürece pozisyonları kapamayı düşünmüyorum. yirmi bir bin beş yüzden tekrar işlemlere ben dahil oldum. Yani yirmi bir bin üç yüz on ikiden dahil olacaktık ama o kadar sert attı ki mumu biz girene kadar yirmi bir bin beş yüzü gördü piyasa. An itibaren tekrar içerideyiz. Kovaladığımız yer yirmi dokuz bin dolar. Geri düşüşlerde yirmi bir bin dolar altına salmadığı sürece pozisyonları kapamayı düşünmüyorum. Hedef belli. yirmi iki, yirmi dokuz bin dolara kadar yolculuk devam edecek. Şimdi net olarak anlatıyorum her şeyi. Daha sonra yayını sonlandıracağım. Benim beklentim şu arkadaşlar. Bitcoin cephesinde yirmi bir bin üç yüz on ikideki W formasyonunu kırılımını yaptık. Burada kocaman bir W var. Buna çanak diyenler falan var. Böyle çanak olmaz. Bu bildiğiniz dünyanın en büyük W formasyonlarından bir tanesi. Şurayı kaldıralım. Gördüğünüz gibi tatlı bir W'su geldi. Sağ ayağı da yukarıda. Tertemiz de çalıştı. Şu an itibariyle de kırılışı yaptı. Yaklaşık olarak dört defa test etti direnci. beşinci testte kırdı. Her zaman ne diyoruz? İlk beş çok önemli. üçte kıramazsa beşinci testi dener. beşte de kıramazsa düşüş gelir diye. Ve beşinci testinde direnci kırdı Bitcoin. Şu anki hedefi yirmi dokuz bin dolar. yirmi dokuz bin dolara gitmeden önce tekrar yirmi bir bin üç yüz on ikiyi retest edebilir. Kırdığı kanalı retest edebilir. yirmi bir bin altında kapama yapmadığı sürece hedef yirmi dokuz bin dolar olarak belirlenmiş durumda. Güzel pozisyonlara girmiş bulunduk. İçimizde güzel karlar yapanlar da var. Hatta şu an e, Discord kanalını şöyle ufaktan bir ekrana vereceğim. Bizde bir üyemiz içinden geçmiş paranın. <laughs> Paylaşmış. Tepeden geçelim. Bu arada Osman Bey hayırlı olsun kazançlarınız. Kutluyorum sizi. Chiliz'de bin otuz yedi yapmış. Artı yüz seksen dokuz x yapmış. Çok büyük cesaret. U S D T C F P'de yüz x olarak girmiş long. Ren'de yine sekiz yüz doksan iki, sekiz yüz altmış iki yapmış. Burada bin yüz on üç kazanmış. bin otuz yedi kazanmış. E, E O S'ta üç yüz altmış yedi almış. Artı üç yüz altmış yedi. C doksan sekiz artı beş yüz doksan, beş yüz seksen iki kazanç sağlamış Osman Bey. Ee, kanalda para kazananları gördükçe mutlu oluyorum. Osman Bey'in başarısı kendisine aittir. Bizim bir payımız yok. Bizim bir payımız varsa en fazla girişi verdiğimizden vardır diye düşünüyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Ee, burada konuşacağım tek bir şey var. yirmi dokuz bin dolar yolculuğundan sonra ben artık gözümü buradaki dead cross'a keserim. Burada haftalıkta dead cross geldiği zaman daha önce de biliyorsunuz iki yüz haftalık ortalamanın üzerinde tutunmayı başardık. yirmi beş bin doları gördük. Sonra yirmi iki yüz dead cross geldikten sonra Bitcoin on beş bin beş yüze kadar çöktü. An itibariyle haftalıkta yine aynı şekilde dead cross geliyor. yirmi dokuz bin dolara kadar piyasayı kaldırabilirler. Formasyon çalıştığı takdirdeki şu an çalışıyor, bir sıkıntı gözükmüyor. Temel analizde kötü bir haber gelmezse bir problem yok. Grayscale tarafından açıklama geldi bu arada. Grayscale'in açıklaması şuydu: Genesis durumu bizi ilgilendirmiyor. Bizim bir problemimiz yok. Bir sıkıntımız da yok diye bir açıklama yaptılar. Çok yalın bir halde anlattım. Detayına girmedim. Yani Grayscale tarafındaki sıkıntı, panik korkusu ortadan kalkmış durumda. Bu da piyasanın yukarıya daha güzel tetiklenmesine yol açtı. Herkes Genesis'te acaba Grayscale satış yapacak mı diye beklerken Grayscale tarafı tertemiz bir açıklamayla herkesin kafasındaki soru işaretleri silmiş durumda. Burada benim beklentim piyasanın yirmi beş bin ve yirmi dokuz bin dolara gitmesi. Ardından da burada gelecek olan Dead Cross'la birlikte yirmi dokuz bin dolardan on sekiz bin üç yüz yetmiş dokuz dolara kadar kırılan, e, kama formasyonunun retestinin gerçekleşme ihtimalini kovalıyor olacağım. Ben büyük ihtimal pozisyonları yirmi beş bin dolarda bir sıkıntı çıkmazsa yirmi dokuz bine kadar kovalayacağım. Bir sıkıntı olursa yirmi beş bin dolarda satacağım. Şimdilik yirmi bir bin beş yüzden içeri girdim. yirmi bir bin dolar altına gitmediği sürece de elimdeki hiçbir şeyi satmayı planlamıyorum dostlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla ayrıcalıklar için katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.